Glock on yedi. Glock on yedi, dünya üzerinde en fazla test sınavına tabi tutulan ve bu testlerden başarıyla çıkan bir tabancadır. Glock on yedi sabit çift hareketli mekanizmaya sahiptir. Aksesuar kızaklı polimer gövde, ergonomik kabza, modern görünümlü dış hat, gizli iğne ateşlemesi, yüksek mermi kapasiteli şarjör, işlenmiş çelik sürgü gibi özelliklere sahiptir. Glock on yedi özellikle kolluk kuvvetleri ve bilhassa özel hareket yapan birimlerce kullanıldığını düşündüğümüzde gizli taşıma kolaylığı açısından fiziksel özelliklere sahip. Gövde ve sürgü üzerinde ayrıntı yaratan çok girinti ve çıkıntının olmaması taşıma kolaylığının yanı sıra gizli taşımada hızlı ve sorunsuz çekme rahatlığı sağlamaktadır. Glock on yedi üzerinde sabit standart kare nişangah sistemi kullanılmıştır. Bu da hızlı nişan almayı kolaylaştırdığı gibi hassas nişan alınması gereken durumlar için kolaylık sağlamaktadır. Tabancanın emniyet sistemi tetik kasten çekilmediği sürece iğnenin serbest kalmasını önleyen iğne blokaj emniyetine sahiptir. Ve tetiğe doksan derece açıyla basılmaması halinde tetiğin geriye gitmesini önleyen ikincil küçük tetikten oluşan tetik emniyeti mevcuttur. Glock on yedide ilave bir emniyet sistemi daha mevcuttur. Drop Safety adı verilen bu sistem, tetik kasıtlı çekilmediği sürece iğnenin ileri hareketini önlemektedir. Glock on yedide polimer şarjör kullanılmıştır. Anatomik eğimli kabza açısı ve düşük namlu ekseni tabancayı elde doğal nişan alma pozisyonunda tutmaktadır. Kabza dizaynlar sayesinde tabanca sağ ve sol el ile eşit ergonomik özelliklerde tutulabilmektedir. Gövde üzerinde inşa edilen aksesuar kızaklar sayesinde tabancaya standart muhtelif aksesuarlar kolaylıkla takılabilmektedir. Kalibresi dokuz on dokuz, namlu boyu yüz on dört milimetre, boş ağırlığı yedi yüz on gramdır. Fişek kapasitesi on yedi mermidir. Heckler and Koch V P dokuz. Heckler and Koch'un otuz beş yıl aradan sonra yeni çıkarttığı ilk gizli iğneli tabanca V P dokuz çıktı. Striker Action tabancasının ilk öncüsü, basit yapısı ve preslenmiş döküm ve polimer parçaların yoğun kullanımı nedeniyle yanlışlıkla Volkspistol, halkın silahı olarak adlandırılan bin dokuz yüz yetmiş tarihli Heckler and Koch V P yetmiş Vollautomatik Pistol idi. Silahın can alıcı özelliği ise Heckler and Koch'un tam dört senesini araştırmasına ve geliştirmesine harcadığı ve silahların meşhur olmalarına neden olan bazı detayları da tasarımına katmış olduğu yeni ateşleme sistemidir. Bu detaylardan bazıları çift yönlü kullanım, şarjör ejeksiyon sistemi, her ele uyum sağlayabilen değiştirilebilir kabzalar ve tabii ki Picatinny aksesuar kızağı gibi detayları içeriyor. V P dokuz daha bile ince ve ergonomik bir tasarıma sahipken P otuzdaki ile aynı on ve on beş kapasiteli şarjörleri kabul ediyor. Boş ağırlığı yedi yüz elli gram kadar olan silahın boyutları ise yedi nokta otuz dört inç uzunluk, beş nokta kırk bir inç yüksekliktir.
V P dokuz tam dört nokta sıfır dokuz inçlik bir soğuk dövme namlu barındırıyor. Bu namlu bire dokuz oranında dönen altı yive ve sete sahip. Karbon nitrit kaplama çelik kızağına ise agresif görünümlü ve kavrama tırtıklar oyulmuş. Tetik ağırlığı ise iki bin dört yüz elli gram kadardır. Tetik hemen hemen her gizli ateşlemeli silahlarda olduğu gibi çekme mesafesini kısaltan bir tasarıma sahiptir. V P dokuz ayrıca tetik emniyetine de sahip. Silahın ana emniyet fonksiyonu ise iğne blokaj ve düşürme emniyeti içeriyor. Silahın kurulu olup olmadığını görme imkanı sağlayan bir indikatörü de barındıran silah, kulağa oldukça güvenli geliyor. Ayrıca kovan çıkarıcısı da mermi yatağının dolu olup olmadığını belirtme fonksiyonuna sahip. C Z Shadow iki. Çeşka Zbrojovka hem Shadow'da hem de safkan Single Action tetiğiyle donatılmış. C Z yetmiş beş Tactical Sports'ta olduğu gibi turuncu versiyonlarla standart modellerin geliştirilmiş versiyonlarını sundu. Shadow iki küçük ellerin bile üstesinden gelebileceği ergonomik tutuşa sahip. Tetik hem çift eylem hem de tek eylem modunda. Shadow ikinin en dikkat çekici özelliği turuncu kabzaları ve aynı renkte alüminyumdan üretilmiş şarjör taban plakasıdır. Neredeyse bin üç yüz elli gram ağırlığında ve dört nokta sekiz inçin yüz yirmi iki milimetre namluya sahip. Sağlam, tamamı çelik gövdeye sahip bir tabancadır. Şarjörler dokuz milimetre Luger kalibrede on dokuz mermiye sahiptir. Bu tabancanın ilginç bir özelliği üreticiye göre doğruluğu artırması beklenen namlu burcudur. Mevcut modellerin tüm orange versiyonlarında olduğu gibi çerçeve, sürgü ve namlu gibi ana bileşenler elle monte edilmiştir. El uyumlu oldukça belirgindir. Standart bir Shadow iki, Orange versiyonundan fark edilir derecede kullanışlı ve hedef odaklıdır. Kalibresi dokuz milimetre Luger, şarjör kapasitesi on dokuz mermi, namlu uzunluğu dört nokta sekiz inçin yüz yirmi iki milimetre. Emniyet çift taraflıdır. Toplam ağırlığı ise bin üç yüz otuz yedi gramdır. SIG Sauer P iki yüz yirmi Legion. Nisan ayında tanıtılan on milimetre modelin ardından SIG Sauer Incorporation, güçlü kırk beş A C P fişek için sadece tek hareketli tetiğe sahip tescilli Legion ve geleneksel kompakt carry versiyonunda P iki yüz yirmi yarı otomatik tetikli tabancasını duyurdu. Şirkete göre P iki yüz yirmi Legion Carry, profesyonel atıcıların taleplerine göre şekillendirilmiş ve birçok modifikasyon almış, geliştirilmiş bir versiyondu. Silah, yivleri korumak için konik bir yivle biten dokuz nokta dokuz santimetrelik bir namlu ile donatılmıştır. Paslanmaz çelik sürgü, çift taraflı kabza çentikleri, ön eğimler ve kılıf kılavuzluğu için azaltılmış ön profil, çıkarılabilir arpacık ve on dört nokta beş santimetre görüş hattına sahip düz arpacık ile X-Ray üç yatay olarak ayarlanabilir mekanik nişangahlarla donatılmıştır. Mermi yuvasının köşeleri ağırlığı ve boyutu azaltmak için pah kırılmıştır. Alaşımlı metal gövdesi şunlar içerir: üç açık yuvalı Picatinny M on dokuz on üç rayı, el destek bükümü, alt kısmında çentikli genişletilmiş tetik koruması, kavrama için ön iç bükey bölüm ve namlu eksenine göre yüksek el konumu için bir bükülme. İçinde Custom Works'un düz tetikli ve ardı sıra tetikleyici tek hareketli tetiği var. Uzun kavisli bir çıkıntıya sahip çift etkili manuel emniyet düğmesi tertibatı sol taraftaki sürgü salma kolunun dokulu platformunun hemen arkasındadır. Metalik Legion armalı siyah G on kompozit dokulu kapak plakası kabzanın ön kısmında daha agresif çentiklerle tamamlanmaktadır. Çıkıntılı bir kapağa sahip üç adet çıkarılabilir sekiz mermili çelik şarjörle birlikte gelir. Sürgü ve gövde yüzeyi Elite serisi gri Cerakote polimer kaplama ile korunmaktadır. Walther P P Q M iki. Walther P P Q M iki tabanca dokuz on dokuz ve kırklık Smith and Wesson kalibrelerinde mevcuttur. P P Q M iki alışagelmiş şarjör salma kolu yerine tetik korkuluğunun tabanında bulunan geleneksel bir basmalı düğme mandalına sahiptir. Polimer çerçevenin ön tarafında Picatinny rayları mevcuttur. Bu da silahın bir L C C veya taktik fener ile donatılmasına olanak tanır. Sürgü ve namlu mekanik mukavemetli ve korozyona karşı direnci artırmak için tenifer ile kaplanmıştır. Ön horozlu tetik sistemi iki nokta üç kilogramlık yumuşak bir tetik çekmesine ve kısa bir geri tepme etkisine sahiptir. P P Q M iki farklı boyutlarda değiştirilebilir kabza sırtları ile birlikte gelir ve silah kullanıcısının maksimum kavrama konforu ve isabetlilik için kabzayı eline göre uyarlamasına olanak tanır. Kabza parmak girintilerine rahatça oturacak şekilde ergonomik olarak tasarlanmıştır. Walther P P Q M iki tabanca fişek göstergesi ve çift taraflı kapak düşürme tertibatı ile donatılmıştır. Kapağın hem arka hem de ön tarafında büyük eğimli çentikleri vardır. Güvenli kullanım, silahın düşürülmesi durumunda kazara ateşlenmeye karşı koruma sağlayan otomatik tetik ve ateşleme iğnesi emniyetleriyle sağlanır. Walther P P Q M iki düşük profilli nişangahlar, değiştirilebilir ayrılanamayan bir arpacık ve düşük ışıkta atış için üç beyaz nokta ile donatılmış ayrılanabilir bir arpacıktan oluşur. Kalibresi dokuz milimetre Parabellum veya kırklık Smith and Wesson. Silah uzunluğu yüz seksen yüz seksen üç milimetre, namlu uzunluğu yüz iki milimetre, mühimmatsız ağırlık altı yüz seksen gram, şarjör kapasitesi on beş on bir mermidir. F N X kırk beş Tactical. F N X tabanca serisi ünlü Belçikalı F N Herstal şirketinin yerel bir iştiraki olan F N H U S A tarafından A B D'de üretilmektedir. F N, F N X tabancaları iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında A B D ordusunun müşterek muharebe tabancası programı kapsamında geliştirilmiştir. Program başarılı olamadı. Ancak gereksinimleri A B D'de ve yurt dışında polis ve sivil pazarında satılmak üzere F N X tabancalarının piyasaya sürülmesine yol açtı. Fabrique Nationale Herstal bölümü, Vortex Venom açık görüş kolimatör nişangahı ve altı M O A nişan noktasının önceden takılı olduğu yeni F N X kırk beş Tactical yarı otomatik tabanca tertibatını duyurdu. F N X kırk beş kalibre tabanca baz alınarak hızlı sökülebilir bir susturucu ile kullanım için gerekli olan uzatılmış bir namlu ve yükseltilmiş nişangahlarla donatılmış özel bir F N X kırk beş Tactical versiyonu oluşturuldu. kırk beş A C B kalibrede sınırlı sayıda üretilen tabanca F N X kırk beşin tüm temel özelliklerini korudu. Açık tetikli çift hareketli mekanizma, çıkarılabilir on ve on beş mermi şarjörleri, harici namlu dişi ve takılı susturucularla uyumlu bir şekilde çalışan arpacık ve gez. Vortex Venom Compact düşük profilli kolimatör, namlu kapağı montaj platformuna monte edilir ve tek bir güç kaynağında yüz elli saat kesintisiz çalışma sağlar. Kalibresi kırk beş A C P, namlu uzunluğu on üç nokta kırk altı santimetre, mühimmat kapasitesi on artı bir on beş artı birdir. Tetik mekanizması çift hareketli veya tek hareketli. Nişan sistemi arpacık ve kolimatörlü mekanik gez. Mekanik nişangahları sökülebilir, yatay olarak ayarlanabilir arpacık ve üç gece görüşü göstergeli yüksek arpacık. Nişangah Vortex Venom altı M O A. Malzemesi polimerdir. Ağırlığı dokuz yüz kırk dört gramdır. F N beş yüz dokuz Tactical. F N America L L C halihazırda siyah veya F D A renklerde mevcut olan yeni F N beş yüz dokuz Compact Tactical dokuz milimetre tabancayı piyasaya sürdü. Model standart on iki veya on beş mermilik şarjörlerle günlük taşıma için optimize edilmiştir. Gerekirse yirmi dört mermi kapasiteli bir şarjörde kullanılabilir. Soğuk dövme yüz dokuz milimetre uzunluğundaki namlu dişleri koruyucu bir somunla kapatılmıştır ve popüler tabanca kompansatörleri veya susturucularla uyumludur. F N Low Profile Optik montaj sistemi ise sürgünün çeşitli üreticilerin ondan fazla minyatür kolimatör nişangah modeline monte edilmesine olanak tanır. F N beş yüz dokuz kompakt gövdeye geliştirilmiş tabanca kabza dokusu ve değiştirilebilir tabanca kabza kapaklarının yanı sıra fener ve lazer nişangahı monte etmek için M I L S T D on dokuz on üç standart rayına sahiptir. Ek özellikler arasında yüksekliği artırılmış Tricon üç noktalı yeşil tritium gece nişangahlarıdır. F N beş yüz dokuz yedi yüz kırk üç gram ağırlığındadır. Toplam uzunluğu yüz seksen sekiz milimetre, yükseklik yüz otuz beş milimetre, genişliği ise otuz dört milimetredir. Tabanca bir adet on iki mermi, on beş mermi ve yirmi dört mermi şarjör ile birlikte gelir.